Ne kadar güzelsin böyle Karagöz. Yine aynı Karagöz. Hiç durmayan Karagöz. Oo, nasıl bakıyorsun öyle sen? Hı? Çok güzel bakıyorsun. Maşallah Karagöz yine kıpır kıpır arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor. Maşallah büyüdü artık. Gerçekten kocaman oldu maşallah. Bakalım öbür bebişlerimiz ne yapmış? Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hatun hiç içeriden çıkmıyor. Ben yokken yavru yaptınız mı? Bebek yaptınız mı? Ha? Yuva hazırlıyordunuz en son. Bakayım mı ne yapmışsınız? Bir göreyim mi bebişler? Bakayım mı? Bakalım dostlar. Anne hiç içeriden çıkmıyor inşallah. Ben yokken bir şeyler yapmışlardır. Uy maşallah size, maşallah maşallah. Dört tane bebiş yapmışlar maşallah. Hemen kapatayım dostlar. Evet. İnşallah bu sefer bebek yaparlar. Demek ki kaç gündür yoktum. Bu arada yumurtaları olmuş. Allah'ın izniyle bu sefer gerçekten bebekleri olur. Ama yurta yukarıdakiler ne halde onu hiç bilmiyorum. Onun, onların yumurtaları bozulmuştu çıkardım giderken. Şimdi var mı yok mu onu bilmiyorum ama e, bir de onlara bakmak istiyorum. Biraz yukarıdalar. Bakalım onlar ne yapmış. Siz ne yaptınız? Aa, aa. Siz biraz daha yukarıda olunca biraz daha korkaksınız. Çıkın bakayım bir göreyim sizi. Bir bakayım. Bakayım bir. Bakayım sizin yumurtalarınız var mı? Hay maşallah. Onlar da yapmış arkadaşlar. Ay çok güzel ya. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. Aferin size ya. İnşallah bu sefer yüzümü güldürürsünüz ha. Bol bol torun verirsiniz bana. Duydun mu Karagöz? Sen öyle yalnız takıl. Aferin size, aferin.
Aferin size. Evet arkadaşlar, inşallah emeğimin karşılığında bulurum. Çünkü ben onları hiçbir zaman yemsiz, susuz, ilaçsız hiç bırakmadım. Ee, elimden gelesi kadar onlarla uğraşıyorum. Çünkü seviyorum onları. Evet dostlar, yumurtaları yapmışlar. İnşallah bu sefer zayi olmaz yumurtaları. Bakalım hayırlısı. Evet dostlar, onları fazla rahatsız etmeyeyim ben. Onlar e, yumurtanın üstüne oturuyorlar. Ben içeri gireyim, yemlerini, sularını değiştireyim diye. E, çoktandır gel çıkmamıştım, çocuklar bakıyordu. E, bugün kendim ilgileneyim dedim. Gerçekten de e, beni şaşırttılar. İnşallah güzel yavruları olur. Emeğime de değer inşallah. Hadi bakalım, başka hayvanlarımla görüşmek üzere. Evet. Bir de Karagöz'ün yanına eş bulmak istiyorum. Ee, yalnız belki konuşur diye birkaç sefer konuştu. Ama şu anda gerçekten onda bir eşi, eşe ihtiyacı var. Yaşına girdi. Ee, onun yanında da bir tane bulursam çok iyi olacak. Nasılsa var. Bir de onun da eşi olsun. Tom'a eş bulmuştum biliyorsunuz. Ee, Tom'la hiç anlaşamadılar. Her gün Tom'u <laughs> dövüyordu eşi. Onu bir tane arkadaşıma, arkadaşımın çocuğuna hediye verdim. Tom gayet şu anda mutlu. E, eş istemiyor bence. Konuşuyor bizlerle. E, ama Karagöz'de bir eş bulmam lazım. Belki bu koşuşturmaları biter. Hanımdan dayak yerse o da biraz rahatlar bence. Ha? Ne diyorsun? Evet diyorsun. Sen ne güzel konuşuyordun. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bunları çift almıştık biz bebekken. Ee, onun teki öldü maalesef. Yani hastaydı, veterinere götürdüm. Ne yaptıysam sağlık sorunları vardı. Bir türlü kurtaramadım. Ondan sonra bizim Karagöz böyle tek başına kaldı ve hiç durmadı. Biraz e, daha büyüsün, biraz daha rahatlasın diye bekledim. Ama e, sonra bizden konuşmaya başladı. Evin içinde elimizde yaşamaya başladı. Çok huysuzlaştı sonra. Hiç durmadı, hiç susmadı. Herhalde eşinden dolayı olsa gerek. E, tekrar buna, bu sevgi papağanların yanına getirdim. Burada gayet iyi. E, yaşını da bitirdi. Artık bence ona da bir eş gerekiyor. Ona da bir eş alırız inşallah.
Bakalım inşallah anlaşırlar. Sonradan anlaşır, anlaşmıyorlar diyorlar ama anlaşır bence. Anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Benim oğlum çünkü kara kaş kara gözlü. Heh? Değil mi oğlum? Evet, benim oğlum çok tatlı maşallah. Jerry, sen çok mu susadın oğlum? Ha? Çok mu susadın sen? Hadi suyunu iç, suyunu. Hadi suyunu iç oğlum. Hadi suyunu iç. Çok susamışa benziyorsun. Hadi iç. Hah, şimdi oynayacaksın o suyla. Bernie. Sen ne yaptın? Heh? Bakışlara bak, bakışlara. Senin suyunu verdim, yemini verdim. Bu ne bakışlar öyle? Heh? Bakışlarını sevsinler senin. Ben şimdi çık- çıkacağım. Sen başlayacaksın yine konuşmaya. Ben giriyorum, sen susuyorsun. Ben anlamadım ki seni. Gittim geldim, ne değişti? Sen bana küsmüşsün, anlamadım. Niye benimle konuşmuyorsun? İyi bakalım, bir de Tom'a bakın. Tom ne yapıyor? Tom? Sen nasılsın oğlum? Maşallah gayet iyisin. Niye tuhaf tuhaf bakıyorsunuz bana? Ha? <laughs> Ya çok özlediniz ya da çok bana kızdınız. Bence ikisinden biri. Hı? Aşkım, konuşsana. Evet, konuş sen. Barney, sen niye konuşmuyorsun oğlum? Yoksa Tom çok mu konuşuyor, kafanı mı şişiriyor senin? Söyle bakayım bir. Annem? Bence Tom seni susturmuş.
Bak yemini verdim. Yedin mi? Sana taze yem getirdim. Gördün mü? Kahve içelim mi seninle? Hı? Belki barışırız. Ne diyorsun? Tamam mı? Evet mi? Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar.